Ben de bir hükümlüyüm. Tüm hükümlere, kader mahkumlarına selam ediyorum buradan. Verdiğiniz sözü lütfen yerine getirin. Önümüzdeki ay Covid-19 izinleri bitiyor. Cezaevlerinde zaten yer yok. Sayın Devlet Bahçeli mahkumlara bir 5 yıl ceza indirimi sözü verdi. Lakin sözünü tutmadı, yerine getirmedi. Bizler birer hükümlüyüz. Ben de şu anda Covid-19 izindeyim. Şimdi ben de bir mahkumum ama kapalı cezaevinde bulunan insanları da düşünmemiz lazım.
Cezaevler dolmak üzere, af henüz gelmiyor. Af bekleyen çok fazla mahkum var. Bu konu hakkında biraz düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Hanımefendi, şu anda cezaevlerinin kapasitesi şiddet oranlarından ötürü ve doluluk oranlarından ötürü bayağı bir çoktur. İnsanlar tuvaletlerin önünde yatmaktadır. Kaldı ki Covid-19 izindeki 200 bin tane mahkum gerek tecavüz, cinayet, uyuşturucu ticareti, kadın cinayeti ve bu gibi suçlar dışarıda özgürce gezerken kapalı ceza infaz kurumlarında bulunan namus uğruna cinayetten yatan bir tane ekmek çalıp cezaevinde yatan insanlar var. Zamanında Sayın Devlet Bahçeli mahkumlara bir 5 yıl ceza indirimi sözü verdi. Lakin sözünü tutmadı, yerine getirmedi. Tüm mahkum ailelerin hepsi kendilerine oy verdi. Sayın Cumhurbaşkanımıza oy verdi. Lakin cezaevlerinin durumunu bile bile bu yasayı meclisten geçiremediler. Şimdiki Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç Bey'e sesleniyorum buradan. Cezaevlerine bir gün girip orada kalmanızı rica ediyorum sizden. Tuvaletlerin önünde bir karton sigara verip orada yatmak için bekleyen insanlara bakmanızı istiyorum. Bizler birer hükümlüyüz. Ben de şu anda Covid-19 izindeyim. Şimdi ben de bir mahkumum ama kapalı cezaevinde bulunan insanları da düşünmemiz lazım. Ben 5-6 aydır dışarıda geziyorum. Şu anda suçum ne olursa olsun önemli değil. 10 yıl ceza almış olan bir insan şu anda Covid-19 izninde dışarıda geziyor. Cezalarını bitirdi. Bu gerek hırsızlık olabilir, gerek taciz olabilir, gerek uyuşturucu ticareti olabilir, ne bileyim cinayet olabilir. Bu kapsamda mağdur ettikleri insanlar hiçbir televizyona çıkıp demiyor ki ya bu insanlar bizi mağdur etti. 3,5 yıldır dışarıdalar. Bu kapalı cezaevinde yatanların suçu ne? Demiyorlar. Ben bu konu hakkında gerek Meclis Adalet Komisyonu'ndan, Devlet Bahçeli'den ve gerekli Genel Başkan Yardımcısı olan Fethi Bey'e sesleniyorum buradan. Verdiğiniz sözü lütfen yerine getirin. Önümüzdeki ay Covid-19 izinleri bitiyor. Cezaevlerinde zaten yer yok. 200 bin tane mahkumu alma gibi bir şansınız da yok. Ya dosya başı 5 yıl ceza indirimi veyahut da denetimli serbestlik açıkları yükseltebilirsiniz. Bu konu hakkında gerekeni yapmanızı istiyorum. Ben de bir hükümlüyüm. Tüm hükümlere, kader mahkumlarına selam ediyorum buradan. Teşekkür ederim.